Herkese merhabalar, Sefil T V'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda e, mavi badge boss'u summonlayıp keseceğim. İçine neler çıkar, e, neler atar, ne gibi faydalar sağlar bize, bunları anlatacağım. Bu video zaten birazcık eski bir video. Yayınlarımdan e, takip edenler bilir. Şu an yüz level'ız. Bu video doksan üç level'da ben çekmiştim. Şu an atmak nasip oldu ama yine de e, badge'lerle ilgili tüm her şeyi anlatacağım bu videoda. Öncelikle bu badge'ler nereden düşer? Raid'lerden ve boss raid'lerden düşüyor arkadaşlar. Raid'lerden ikinci silahın badge'i düşerken e, boss raid'lerden ise e, küpenin badge'i düşüyor. Yani boss raid'den düşen bir badge'i summonladığınızda içinden çıkan kutularından küpenin e, materyalini atma şansı varken raid'lerden düşen badge'i summonladığınızda içinden de e, ikinci silahın e, materyalinin düşme şansı var. Bu tabi summonladığınız boss'un badge'ine göre değişiyor. Yeşil badge'lerden yeşil materyal at- atıyor genelde. E, mavi badge'lerden şansınıza mavi materyal, rare materyal alabiliyorsunuz. Epic badge'lerden de epic materyal alabiliyorsunuz. Tabi epic kutu çıkarsa ve mavi badge'lerden de mavi kutu çıkarsa bunları alabiliyorsunuz. Ben daha hiç epic badge görmedim, düşüreni de görmedim. Ee, inşallah bir gün düşürürüm. Onu da summonlar videosunu çeker koyarız. Bu boss'u peki summonlarken neye dikkat etmelisiniz? Öncelikle arkadaşlar boss'ları summonlarken e, genelde Crimson Abaddon'da mavi badge'leri özellikle summonlamaya özen gösterin. Yeşil badge'leri summonlayamıyorsunuz fakat mavi, mavi badge'leri burada summonlayabiliyorsunuz. Burada summonlamanızın size şöyle bir yararı olur. Diğer haritalarda summonladığınız boss'lardan çıkan kutuları başkası gelip sizden çalabilir. Sizden çaldığında da e, yani onu adamı kesmek zorundasınız. Başka hiçbir türlü kutunuzu koruyamıyorsunuz. Ve yani P K'yı kırmızıya dönüşüyor isminiz. Eğer böyle bir sorunla karşılaş-, karşılaşmak istemiyorsanız e, Crimson Abaddon'da summonlayabilirsiniz. Burası P V P açık bir alan. Ben genelde burada yapıyorum ve arkadaşlarınızla e, summonlayın kesin. Çünkü isminiz eğer düşmanınız zaten varsa serverda görüp gelenler olabiliyor. Sizinle uğraşanlar oluyor. Kutuyu çalmaya gelenler oluyor vesaire. Ee, arkadaşlarınızla beraber kesmenizi tavsiye ediyorum. Zaten gördüğünüz üzere doksan level bir boss. üç buçuk milyon canı oluyor. Yani hepsi tüm bossların böyle bu arada. <clears throat> Ee, o yüzden zaten tek belki kesemeyebilirsiniz. O yüzden arkadaşlarınızı çağırmanızı tavsiye ediyorum. Ee, onun dışında bu boss'u summonladığımızda bize bir, e, iki tane kutu veriyor oyun. Bir magicstone, bir de Spirit Treasure kutusu. Bu kutulardan arkadaşlar belli bir şansla Legendary, e, Treasure, Legendary magicstone veya Epic Treasure, Epic magicstone veya Rare magicstone, Rare Magi-, e, Spirit Treasure atma şansı var. Genelde Rare atıyor tabii genelde. E, Legendary'ler zaten çok düşük bir şans. Epic'lerde düşük bir şans. Çok düşük değil ama çok az aldım ben. Aldım ama, e, o kutuları açtığımda da size belli bir şansla bunlardan veriyor. Yani bu da fena bir ödül değil. E, teselli ödülü gibi de düşünebilirsiniz. E, gayet. Yani mavi badge'i düşürmek, summonlamak gayet, e, aslında güzel bir şey. Heyecan yaşıyorsunuz. Daha en güzeli heyecan yaşıyorsunuz. Materyal düşecek mi veya kutulardan Epic Legendary bir şey atacak mı diye. Oyun size bir heyecan tattırıyor. E, kutu sayısı da üç veya altı arasında değişiyor. E, şanslıysanız altı tane atıyor. iki üç tane de mavi kutu çıkıyor mavi badge'lerden. Onlardan da belli bir şansla materyal atabiliyor. Ee, ben şu an zaten, e, atacağını atmayacağını biliyorum. <laughs> O yüzden, e, kutuları izleyelim bakalım neler atacak, ondan sonra konuşalım.
Bundan yeşil materyal attı mesela ama yandan yine e, enhancement taşları attı. Magicstone, yine Uncommon Spirit Treasure vesaire onlardan attı. Yine bunlar da ekstra işte teselli ödülü gibi. Yeşil kutulardan yine tabii ki de e, birazcık çer çöp atıyor. E, çok fazla güzel bir şey atmıyor. Asıl önemli olan zaten ödülü alabileceğin kutu mavi kutu burada. E, mavi kutuyu da en sona bıraktım. <laughs> Heyecan olsun diye bakalım neler çıkacak. Server'da da zamanda düşmanımız olmadığı için rahat rahat açtık ya ama dediğim gibi siz rahat edemeyebilirsiniz. O yüzden arkadaşlarınızla beraber gidin ve geceleri insanların az olduğu zamanlarda summonlayın kesin. Ve mavi materyal attı. Zaten atınca da isminiz yukarıdan geçiyor. Ee, Crit Abaddon'u da düşürdü diye. Böyle bu tarz Redmond George, Heaven's Way'den bu tarz itemleri düşürenler e, anlayın ki boss summonlamış, boss kesmiş. Oralardan düşürüyor. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, zaten şimdi gidip <laughs> craftlayacağım. Kutuları da açacağım. Kutulardan tabii ki de rare e, magicstone ve Spirit Treasure atacak. İnşallah sizlere daha iyilerini atar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.